Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Boralo'nun Boralo hmm, Boralo'nun işte Boralo'nun hayatıyla oynayacağız. Bakın. Şimdi oyuna geçelim. Bobby ne haber? İyiyim Kevin. Na sen ne yapıyorsun burada? Mal mal bana bakıp durma. Osuruk Kevin. Ne diyorsun kardeşim? Bak seni babama şikayet ederim. Sen ne diyorsun lan osuruk? Ağlak. Aa. Ağlaksın sen ağlak. Aa, ne oluyor lan? Ağlak sen. Ağlak. Ağlaksın sen ağlak ağlak. Neden biliyor musun? Sende bu özel güç yok, tamam mı? Bir de şu özel güç yok. Hop. Oh. Ne yapıyorsun boklu? Ne diyorsun lan? What the f... Uf. Sen benim arkadaşıma mı vurdun? Seni... Sen benim arkadaşıma mı vurdun pislik şey? Seni abime söyleyeceğim şimdi. Pis yaratık seni. Abi abi. Ne oldu oğlum ya? Abi arkadaşımı dövdüler. Sen gel bir sana abi dövdü onu döv. Ya tamam ya. Geliyorum. Sen arkama geç. Bir şey olmasın sana. Ondan sonra bana kızıyor. Abi bu. Bu arkadaşımı dövdü. Sen misin lan bunun arkadaşını dövdün? He okulsuz şirine. Ah. Ne diyorsun lan? Zır bir sus lan. Bak yakarım seni işte böyle. Hop. Hop. Oh.
Al, uçururum seni. Ne diyorsun lan? Gerizekalı. Oh. Uçururum seni. Seyfullah iyi misin lan? Bedirhan amına. Oh. Başım. Ben bunu nasıl yeneceğimi biliyorum. Şimdi silahım nerede benim? Ne oldu? He Lingo. Adam ol öyle. Ne oldu? Korkak. Altına sıçan. Altına sıçan. Bedirhan anan. Orospu çocuğu. Ananas götlü seni. Ne diyorsun lan biz seni? Seni öldüreceğim. Hayır. Elleri. Ah. Kofi kafada. Herkese aynada. Yine ayın hangi? Bak siyah kolların oldu. Ne yapıyorsun sen? Aa. Ben seni öldüreceğim. Mallaştın sen. Aa. Oha ne oluyor lan? Oklavayla seni döverim oğlum. Ne diyorsun lan Bedirhan, amına koyarım seni ha. Kafana çıkarım. Vallahi seni döverim bak. Şimdi çıkacağım döveceğim seni. Ol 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 ol. Oh. Beni hiç kimse yenemez. Çünkü ben bir mucize babi on beş kırk beşim. <laughs> Ölecekler hepsi.
Çarpık Boralo gel. De. Çarpık Boralo nerede? Çarpık Boralo öldü. Ne haber babi? Ne haber babi? Senin içine girip öldüreceğim. Ne diyorsun lan? Gevşek misin oğlum? Ne diyorsun? Seni öldüreceğim. Ha. Ben de seni ayağım ayağımdaki bıçakla öldüreyim mi? Gizli bıçağım var benim. Nerede? Bak göstereyim mi? Bak şimdi kanların akar, ölürsün. Tamam lan al bak. Bak şeyin yarıldı. Oh, oh, ya. Yapma. Ah. Gördün mü? Bir de seni yakayım mı? Ha. Arkadaşlar hangi modu yükleyeyim başka? Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.